Yahudilik cinler diye bir şey kabul ediyor ama Satan'ı bir türlü o sınıfa koyamıyor. Ve kötülüklerin güçlü bir sebebi gibi geçiyor. Ama cehenneme gidecek biri değil falan filan, büyük bir karmaşa. O düşmüş melek anlatılarını bile kabul etmiyorlar. Yani o yaratılış alttaki Tanrı oğulları düşmüş melek değil. Melekler efendim Tanrı'nın buyruğunu yerine getirir. Bakın mesela Mezmur 103, 20-21. Rabbi övün ey sizler onun melekleri, onun buyruklarını yerine getiren güçlü varlıklar. Onun sözüne kulak verenler. Rabbi övün ey onun bütün göksel orduları, onun iradesini yerine getiren kulları. Yani tamamen meleklerin teslimiyet içinde olduğu var burada. Şeytanın da bir kötülük peşinde olduğu belli. Rabbim buyruğu mu yani? Böyle bir hanım karmaşa. Hristiyanlıkta ise tamam, şeytan kötü güçlerin ve kötü yani. Cehenneme de gidecek falan. Ama düşmüş melek. Onlar da oraya kafayı takmış. İşte Enok kitabından alıyorlar o teoloji. Yani düşmüş melek teolojisi oradan geliyor. Veya yaratılış altıdan geliyor. Ama şu anki yani zaman içinde gelişen Hristiyan teolojisi Enok kitabını reddediyor. Yani kanonik kabul etmiyor. Yaratılış alttaki Tanrı oğullarının melekler olduğunu kabul etmiyor. Çünkü Hz. İsa'nın işte meleklerde cinsellik olmadığını söylemesi var. Ama o düşmüş melek anlatısı da devam edip gidiyor. Ve meleklerin iyi olduğu bakın o diyelim Zebur'da, İncil'lerde de geçiyor. Mesela şeytan Hazreti İsa'yı çeşitli vaatlerle kandırmaya çalışıyor. Sonra kandıramayınca şeytan gidiyor, melekler gelip ona hizmet etti diyor. Şeytan ve meleklerin yani zıt olduğu belli bir şey yani. Ama o düşmüş melekleri de bir şekilde hep işin içine sokuşturmuşlar. Kur'an-ı Kerim şimdi bakın gelelim. Şeytan o Talmud'da gayet efendim bahsedilen o cin sınıfından biri yapıyor. Gayet tabii bir şekilde tabiri caizse. O bütün bilgilere hakim bir şekilde. Aynı zamanda Hristiyanların kabul ettiği şekilde onun cehenneme gideceği ve onun adamlarının da aynı türden olduğu yani geçiyor ve en tabii sonuç ortaya çıkıyor.